Hayırlı akşamlar saygıdeğer takipçilerim. Bugün çok ilginç bir konuyla sizinle beraberim. Ticarette uğraşan bir insan olarak bugün gerçekten çok ilginç bir olayla karşılaştık. İlk defa karşılaştım. Türkiye'de bu konuyu yaşayan birçok esnaf arkadaşımız veya mağdur olan birçok kişi olabilir. Ben özellikle bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Konu kredi kartlarının kopyalanması ve e-ticaret sitelerinden alışveriş yapılması. Bizim de bir e-ticaret sitemiz var kendimize ait. İsmini buradan vermekten sakınca görmüyorum. Sizin siteniz birtopal.com. Bu site üzerinden birçok marka ürünleri satıyoruz. Ve bu marka ürünlerin içerisinde Siemens ürünleri de var. Bugün gün içerisinde yaklaşık saat 13 civarlarında bir klima ve iki tane sebil satışı oldu. Dikkatimizi çekti. Yani bir kişinin yaklaşık olarak 36 bin liralık gibi ürünü almış olması dikkat çekti. Sonra yarım saat 45 dakika sonra bir baktık bir klima daha satılmış. Adres ikisi de aynı. Bursa. Bursa'nın içerisinde farklı yerler. Biri Orhan Gazi, biri de Nilüfer ilçesi olarak görünüyor. Biz biraz heyecanlandık ya bugün herhalde işler iyi diye. Fakat biraz da şüphe ettik. Müşteri ürünü hemen istedi. Çok acil lazım dedi. Biz de hesabını yaptık. Dedik ki nasıl yapalım, öyle yapalım, böyle yapalım. Biraz hesap yaptık. Kargoya verirken zarar görür. Onun masrafını kargodan sıkıntı olacağına biz kendi aracımıza yakıt koyarak teslim edelim, müşteriyi memnun edelim anlayışıyla. Ürünün ilk iki ürünün klima ve sebillerin faturalarını kestirdim arkadaşlara. Sonra ikinci ürün satışında tevafuk oldu herhalde. Dolandırılan beyefendi Ankara'da bir esnaf arkadaşımızmış. Bizi aradı. Dedi ki böyle böyle bir konu var. Kredi kartımdan alışveriş yapılmış sizin sitenizden birtopal.com'dan. Bu alışveriş sahte, benim kredi kartımı kopyaladılar. Lütfen ürünü teslim etmeyin dediler. Biz tabii ilk başta ciddiye almak istemedik ama arkadaş ısrarla bastırınca biz de konuyla ilgileneceğimizi söyledik. Ürünü teslim etmeyi askıya aldık. Kredi kartlarının bir tanesi Vakıfbank, bir tanesi de Ziraat Combo. Biz Vakıfbank şubesiyle çalıştığımız için Vakıfbank şubesi hemen yanımızda. Gittim şubeye, konuyu anlattım. Dedi abi sizin bizden bilgisi yok bu konu. Sizin ödeme sisteminiz olan İziko sistemiyle ilgili onlarla görüşmeniz gerekiyor dediler.
Tamam dedim, çıktım ve İziko sisteminde ki yetkili arkadaşları aradım. Onlar da bize mail atar mısınız dediler. Mail attık. Mail attıktan sonra iki alışverişin de sahte alışveriş olduğunu, kopyalanmış kartlarla olduğunu ifade ederek satışın iptal edilmesini ve iptal edildikten sonra kendilerine bildirilmesini söylediler. Biz de iptal ettik ve onlara iptal edildiğini söyledik. Bu arada çocuklarımı karakola gönderdim. Dedim ki konuyu anlatın. Bu insanlara gerekirse polis orada baskın yapsın. Suçüstü yakalansınlar. Çünkü biz konunun üzerine gidiyoruz fark ettik ama etmeyen insanlar olabilir. Konunun üzerine durmayan insanlar olabilir. Mağdur olmasın insanlar diye karakola gittik. Karakolda yazmış çizmişler fakat mağdur olan kişinin ifadeye gelmesi ve onun şikayetçi olması gerektiğini anlatmışlar. İşin uzun olacağını biz anladık. Ve karakoldan çocuklarım mağazaya geldi. Arkadaşa ürünleri isteyen Bursa'daki arkadaşa buradan selamlarım olsun. Arkadaş iki günlük dünya, haramdan nereye kadar öleceğiz? Lütfen bu işlerden vazgeç. Ve bu tür bu arada dipnot düşeyim. Konuşurken teslimatla ilgili ısrarla kargoya vermemizi söyledi. Bizde ürünler zarar görebilir. Biz her yerden ürün alıyoruz. Birçok yerden ürün alıyoruz. Bir şey olmaz siz gönderin gibisinden ısrarla bastırınca sonra işte bu günün sonundaki yorumda neden ısrarla istediklerini de anlamış oluyoruz. Takipçilerim bu konuda daha uyanık olmalarını arzu ediyoruz. Ve birtopal.com internet sitesinin ne kadar güvenli ve insanları mağdur etmeme hususunda ne kadar hassas olduğunu anlamaları adına bu videoyu paylaşıyorum. Bazen sitede alışverişlerimizde müşterilerimizden münazaralar yaşayabiliyoruz kargodan kaynaklı sorunlardan dolayı. Biz kargolardan olan hatalar ve ürün zararlarından dolayı müşterilerimizden özür diliyoruz. Mümkün olduğu kadar, elimizden geldiği kadar zararlarını telafi etmeye çalışıyoruz. Buradan tekrar aslında bu arkadaşlara bir emniyet güçleriyle beraber güzel bir şey yapsaydık, böyle bir kartal pençesine şöyle tepelerine binmiş olsaydık, suçüstü yapsaydık çok harika olacaktı. Ama inşallah emniyet güçleri bu aldıkları bilgilerle beraber bunlara gereken işlemi yaparlar diye düşünüyorum. Biz emniyet teşkilatına güveniyoruz. Sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.